Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım İlayda Bozkurt. Kirazlı İlkokulu 4B sınıfında okuyorum. Şimdi sizlere Yaramaz Rüzgar masalını anlatacağım. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Adem madem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş? Yaramaz Rüzgar. Elma Dağı'nın yaramaz mı yaramaz bir rüzgarı varmış. Elma Dağı'nda kasabaya iner, sokaklarda vuv vuv diye esermiş. Önce sokakta yürüyen insanların saçlarını ve paltolarını uçurur, sonra açık pencerelerden içeri girip vazoları devirir, ekmek yapan kadınların ateşini söndürür ve çatılara tırmanıp kiremitleri sökermiş. Kasaba halkı bu durumdan çok şikayetçiymiş. Yaramaz Rüzgar'ın yaramazlıklarından bıkmış usanmışlar. Yaramaz Rüzgar bunların hepsini oyun olarak yapıyormuş. Yaramaz Rüzgar bir gün parkta vuv vuv diye eserken parka küçük bir kız gelmiş. Küçük kız hemen salıncağa oturup sallanmaya başlamış. Yaramaz Rüzgar, zavallı kız ne kadar da yavaş sallanıyor demiş ve salıncağın arkasına geçip vuv diye esivermiş. Salıncak ve küçük kız birden havalanmış. Yaramaz Rüzgar'ın şiddetinden dayanamayan salıncağın ipleri çat diye kopmuş. Küçük kız yere yuvarlanmış. Yaramaz Rüzgar çok korkmuş. Neyse ki küçük kıza kötü bir şey olmamış. Yaramaz Rüzgar o günden sonra bu yaptıklarının bir yaramazlık olduğunu anlamış ve bugünden sonra yaramazlık yapmamış. Sokaklarda usul usul esmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masaldaki kahramanlara.